Ölüm sistemi ve kültürel bağlamı. Ölüme nasıl başa çıktığımız da kültürümüzün bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Her kültürün farklı bir ölüm sistemi var. Bu ölüm sistemlerinde de kültürler arası çeşitlilikler görüyoruz biz. Ortaya çıkan tarihi değişikliklerden biri ölümün en sık görüldüğü yaş grubuyla ilişkili. Bu tarihten tarihe değişebiliyor. Önceden ölüm yaşı düşükken şimdi ölüm yaşı birazcık daha yükseldi. Yükseldi çünkü ülkeler geliştikçe, sağlık sistemleri de geliştikçe ölüm şeyleri de hastalıklar da birazcık daha azalıyor ve ölümler daha da azalabiliyor. Beyin ölümü ölümün nörolojik olarak açıklamasıdır. Beynin elektriksel etkinliğinin belirli bir süre bütünüyle durmasıyla bir insanın beyin ölümü gerçekleşmiş oluyor. Düz EEG kaydı beyin ölümü için bir ölçüt, yani D denilen şey beyin ölümünün gerçekleştiğinde bizi ikna ediyor. Ötenazi kolay ölüm. Tedavisi imkansız bir hastalığı ya da ağır engeli olan kişilerin yaşamını acısız bir şekilde sona erdirme için yapılan bir tane bu uygulama. Bu ikiye ayrılıyor. Pasif ötenazi ve aktif ötenazi diye. Pasif ötenazi tedaviye yaşam destek üniteleri gibi son vererek kişilerin ölmesine izin veriyorlar. Yani fişini çekiyorlar bir nevi hastaların. Aktif ötenazi ölümcül dozda ilaç verme gibi kasıtlı yollarda hastanın yaşamını sonlandırma. Ölüm nedenlerine gelir, pardon. İmarethane kavramımız var. Kişilerin yaşamlarının sonunu mümkün olduğunca ağrısız, kaygısız ve depresyonsuz geçirmelerini sağlamaya çalışan bir program. İmarethanelerin amacı hastalığı iyileştirmek veya ömrü uzatmak olan hastalarınkinden farklıdır. Bu imarethanenin şeyi artık ölümün, hayatın son evresindeler. Bunu böyle sıkıntısız, sorunsuz, ağrısız, sancısız getirmek için yapılıyor bu uygulama. Ölüm nedenleri, ölüm bir insanın yaşamının herhangi bir noktasında gerçekleşebiliyor. Düşük ya da ölü doğumlar yoluyla doğum öncesi gelişim sırasında da gerçekleşebiliyor. Ayrıca ölüm genellikle bir doğum kusuru ya da bebeğin rahim dışında yaşamını sürdürecek ölçüde gelişmemiş olması nedeniyle doğum sırasında veya doğumdan birkaç gün sonra da gerçekleşebiliyor. Yani ölüm daha anne karnında veya hemen doğduktan sonra da olabiliyor. Ölümün nerede karşımıza çıkacağı belli olmuyor. Çocukların veya yetişkinlerin yasları onların ölümü, yaşama ve ölüm hakkında düşünme biçimlerini etkiliyor.
Olgun bir yetişkine göre ölüm kavramı ölümün ve geri dönüşü olmayan bir son olduğu, yaşamın sonunu temsil ettiği ve tüm canlıların bir gün öleceği biçimde bir anlayış içeriyor. Çoğu araştırmacı çocukların büyüdükçe ölüme daha olgun bir yaklaşım geliştirdiklerini ortaya koyuyor. Çünkü daha gençken, böyle daha çocukken ölüm kavramını hiç aklımıza bile getirmiyoruz. Ama bu bir gerçektir. Hepimiz elbet yüzleşeceğiz. Ölüme yönelik tutumlarda çocukluk döneminde zaman algısı yetişkinlerinkinden farklı olduğu için kısa ayrılıklar bile bütünüyle bir kayıp biçiminde bunlara algılanabiliyor. Ergenlik döneminde yaşlanma ihtimali gibi ölme ihtimalinde uzak olduğu, ölümün kaçınılabilir, görmezden gelinebilir bir şey olduğunu düşünüyorlar. Yetişkinlik döneminde ise erken yetişkinlikte ölüme karşı özel bir uyum geliştiğine dair hiçbir kanıt yok. Bireylerin yaşlandıkları konusundaki farkındalıkları arttıkça ölüm konusundaki farkındalıkları da artıyor. Bu farkındalık orta yetişkinlikte daha da yoğunluk kazanıyor. Ölümün evreleri var. Öncelikle ölümü inkar ediyoruz. Daha sonra öfkeleniyoruz. Daha sonra uzlaşma yoluna gidiyoruz. Daha sonra depresyona giriyoruz. En sonunda hiçbir şeyin fayda vermediğini anlayıp kabullenme yoluna gidiyoruz. Ölümün evrelerinde yine inkar ve yalıtılmışlık var. Kübler-Ross'a göre kişinin ölüm olayının gerçekleştiğini inkar ettiği ölüm evresinin ilki bu evredir. Kişi benim başıma gelmez, bu imkansız, buna inanmıyorum diyebilir. Bu ölümcül hastalıklar karşısında verilen yaygın bir tepkidir. Ancak inkar genelde geçici bir savunmadır. Bu durum sonunda kişi parasal durumlar, yarım kalmış işler ve benzeri bu tarzda yüzleştiği zaman artan bir farkındalıkla yer değiştirebiliyor. Yani kendi işine gücüne geri dönebiliyor. Öfke, kişinin ölümü inkar etmeye daha fazla devam edemeyeceğini fark ettiği ikinci evre. İnkar yerini genelde öfke, kızgınlık, hiddet ve kıskançlığa bırakıyor. Ölecek kişi neden ben sorusunu soruyor. Bu noktada kişiye bakım vermek gittikçe zorlaşıyor. Çünkü öfke yer değiştirebilir ve hekimlere, hemşirelere, aile üyelerine ve hatta yaratıcıya bile yansıyabilir. Kaybedişin farkındalığı yüksektir ve bu yaşama, enerji, kendi kendine yetebilmeyi simgeleyen kişiler ölmekte olan kişinin kızgınlığının ve kıskançlığının belirgin hedefleri olabiliyorlar. Pardon. Uzlaşma, kişinin ölümünün bir şekilde ertelenebileceği ya da geciktirilebileceği umudunu geliştirdiği ölümün üçüncü aşamasıdır. Bazı insanlar genelde Allah'la ölümlerini erteleyebilmek için uzlaşma çabasına ya da müzakereye girebiliyorlar. Psikolojik olarak kişi evet ben ama bilmem ne bilmem ne diyebiliyor. Birkaç fazladan gün, hafta, ay için Allah'a ve başkalarına hizmet etmeye adıyorlar kendilerini.
Bunun için kişi ibadet etmiyorsa ibadetlerini yerine getirmeye çalışır ya da ibadet ediyorsa bunu daha da sıklaştırabiliyor. Depresyon, ölmekte olan kişinin ölümünün kesinliğini kabul etmeye başladığı ölüm evrelerinin dördüncüsü olarak adlandırıyoruz. Bu noktada bir depresyon süreci ya da hazırlayıcı nitelikte bir kader yaşanabiliyor. Ölmekte olan kişi sessizleşiyor, içine kapanıyor, ziyaretçileri geri çevirebiliyor, zamanının çoğunu ağlayarak ve kederlenerek geçirebiliyor. Bu davranışlar gayet normaldir. Çünkü hastanın bu evrede kendini bekleyen ölüme hazırlanması gerekiyor. Kabullenme ise kişinin huzur duygusunun geliştiği, kaderini kabullendiği ve birçok durumda yalnız kalmayı arzuladığı ölüm evrelerinin sonuncusudur. Bu devrede duygular ve fiziksel acı neredeyse yok oluyor. Ölümden önceki son dinlenme evresi olarak tanımlanabiliyor. Başka birinin ölümüyle başa çıkma, hayatımızda birçok kayıp yaşıyoruz. Bu kayıplar çeşitli şekillerde karşımıza çıkabiliyorlar. Boşanma ya da evcil bir kedimizin, köpeğimizin ölmesi, işimizden olma. Ama hiç unutulmamalıdır ki hiçbir kayıp sevdiğimiz veya değer verdiğimiz bir kişinin kaybından daha önemli değildir. Bu kayıplar anne, baba, kardeş ya da yakın bir dostun ölümü olabiliyor. Ölmekte olan bir kişiyle iletişim. Çoğu psikolog ölmekte olan kişilere karşı açık bir iletişim biçimi öneriyor. İletişim ruhsal patoloji ve ölüme hazırlık üzerine olmamalı. Bunun yerine ölmekte olan kişinin dayanıklılığı vurgulanmalıdır. Yas, insanların kayıplara verdiği doğal ve evrensel bir yanıttır. Yas denilince akla sevdiğimiz bir kişinin ölümü sonrası yaşadıklarımız gelse de yas değer verilen her türlü nesnenin kaybıyla ilgili olabilir. Yine dediğimiz gibi bir kedi, köpek ya da bir değer verdiğim vazo olabilir, bir çiçek olabilir. Kayba verilen ruhsal veya fiziksel sağlık sorunlarında eşlik ettiği anormal duygusal tepkidir. Patolojik yası anlamak için normal yası anlamak gerekir. Genel olarak normal yas tepkisi şu şekilde gözlenebiliyor. Normal yasta şok ve inkar, kaybın hemen arkasından yaşanan şok ve hissizlik dönemidir. Bu dönemde hiçbir şey hissetmezsin. İnkar edersin ve inanmama gibi şeyler, davranışlar gösterebiliyorsun. Daha sonra kızgınlık ve isyan. Bu dönemde kaybeden kişiye özlem, kızgınlıkla kendini gösteriyor. Kişi her yerde kaybettiğini arıyor. Pazarlık. Bu dönemde kişi Tanrı ile pazarlık etme girişimlerinde bulunuyor. Bu aşamada temel düşünce, başıma gelenleri kabul edeceğim ama bazı şartlarım var şeklinde gibi gerçekleşiyor. Artık kayıp kabul edilmeye başlandıktan sonra hayatın koşulları gözden geçirilmeye başlanıyor. Depresyon, kişi kendini büyük bir boşlukta gibi hissedebiliyor. Ruh halindeki düzensizlikler, yalnızlık duygusu, sosyal çevreden uzaklaşma, iştah bozuklukları, sürekli ağlama.
Gibi şeyler kendini depresyonda gösterebiliyor. Kabullenme, kişi yaşanılan kaybı kabulleniyor ve eski yaşamına geri dönme. Uzamış yas ise yas tepkilerinin kayıptan uzun bir süre sonra daha da devam etmesi veya görülmeye başlamasıdır. Bu kişilerde bir donukluk hakim. Dünyayı anlamlandırmak, yas süreci bireylerin dünyalarını anlamlandırma çabalarını harekete geçirebiliyor. Ölüm bir kaza ya da felaket sonucu gerçekleştiğinde anlamlandırma çabası daha da önem kazanıyor. Yani bir yas sürecinde kendi bir yakınımızı kaybettiğimiz zaman kendi hayatımızın da nasıl değerli olduğunu veya başka bir şey değerlendirebiliyoruz. Hayat arkadaşının kaybı. İnsan yakın bir hayat arkadaşının kaybıyla derin bir yasa yol açabiliyor. Geride kalan eşin yaşadığı sıkıntı değişkenlik gösterebiliyor. Çok sayıda sağlık sorununa sebep olabiliyor. Sosyal destek hem dul erkeklere hem de kadınlara bu konuda yarar sağlayabiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.